Merhaba arkadaşlar. Şimdi de beşinci sınıf olasılıkla ilgili birkaç örnek çözelim bakalım. Hemen sorumuza başlayalım. Aşağıdaki torbaların içine turuncu ve yeşil renkli toplar yerleştirilmiştir. Bu torbalardan rastgele bir top çekildiğinde o topun renginin turuncu olması, olması durumlarını olasılık spektrumunda işaretleyiniz. Şimdi öncelikle arkadaşlar şu torbada iki tane turuncu var değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on toptan toplam on tane top var. on tane toptan kaç tanesi turuncu? iki tane turuncusu var. Yani hiç turuncu, eğer bir tane bile turuncu olmasaydı imkansız derdik veya hepsi de turuncu olsaydı kesin derdik. O halde farkındaysanız yarı yarıya da değil, değil mi? İmkansıza yakın olacak. Peki geliyorum bir alttaki soruya. Burada kaç tane topumuz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane toplam top var. Toplam T diyelim. üç, dört, beş, altı tane yeşilim var. altı tane turuncum var. Yani fifty fifty. altı yeşil, altı turuncu. Ne tam imkansız ne tam kesin, değil mi? O halde ortada kaldığı için ortayı işaretliyorum. Peki üçüncü sorudayız. Üçüncüde hiç yeşil var mı? Şey turuncu var mı? Hayır. Hepsi yeşil. O halde turuncu olması olasılığı imkansız. Peki dördüncü sorudayız. Burada kaç tane turuncu var? iki, dört, altı, sekiz toptan yedisi turuncu. O halde bu kesine yakın değil mi? Turuncuya muhakkak o içerisindekilerden bir tane çeksem. Yani tabii yeşil olma olasılığı da vardır ama bunu sekizinci sınıfta daha net anlayacaksınız. Bu sene beşinci sınıflarda verdiğimiz için biraz soyut kalıyor. Öğrenciler afallayabiliyor ama böyle anlatıldığında e, emin olun aklınızda soru işareti kalmayacak. O halde devam edelim sorumuza dönüp yedi turuncu olduğuna göre kesine yakın, yani turuncu sayısı çok fazla ama kesin değil. Hepsi sekizde sekiz değil. O halde kesine yakını işaretliyorum. Peki gelelim beşinci soruya. beşte de hepsi turuncu ya. O halde yüzde yüz hepsi ne olur? Kesin bir şekilde ne olacak? Turuncu olacak. Olasılık spektrumumuz da bu şekilde arkadaşlar.